Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hem pratik hem çok lezzetli, az malzemeyle yapılabilen nefis irmikli damla tatlısı tarifi vereceğim. Bayramda henüz daha tatlısını yapmamış olanlara iyi bir fikir olacağını düşünüyorum. Gerçekten kıyır kıyır enfes bir lezzet. Hemen şöyle size bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum şuradan. Bakın. Harika görünüyorlar ve lezzeti de bir o kadar güzel. Hemen şimdi tarife geçiyorum ki denemek isteyenler bir an evvel yapsınlar. Önce tatlımızın şerbetini yapacağız. Bunun için 2,5 su bardağı toz şekeri tenceremize alıyoruz. Üzerine 3 su bardağı su ekliyoruz. Şöyle karıştırarak şekerini eritiyoruz ve şerbeti kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra da içine şöyle ince bir dilim limon atarak 10 dakika daha kaynatıp altını kapatacağız. Soğumaya bırakacağız şerbeti. Şimdi hamurumuzun yapımına başlayabiliriz. Bunun için 70 gram tereyağını daha önceden ben yoğurma kabımıza almıştım. Üzerine yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. 1 çay bardağı irmik ekliyorum. Ve malzememi güzelce karıştırıyorum birbirine. Malzemeleri güzelce karıştırdık. Şimdi bu karışımın üzerine un ekleyeceğim. Bu tatlımız için ben 2,5 su bardağı unu böyle bir kapta hazırlamıştım. 2,5 ya da 3 bardak kadar un alacak. Onun için unumuzu kontrollü olarak koyuyorum. Önce buradaki unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlayacağım. Az daha unutuyorduk. Bir pakette kabartma tozunu ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz.
Hamurumuz çok güzel yoğruldu. Şöyle yumuşacık güzel bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp şöyle elimizle yuvarlıyoruz. Her bir parçayı sonra yine avucumuzun içinde oval şekline vererek yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Elimizle de bastırabiliriz. İsterseniz şöyle minik bir rulo aparatla da açabilirsiniz. Büyüklüğü yaklaşık olarak şöyle bir parmaktan biraz daha büyük olacak şekilde bir büyüklük veriyoruz. Sonra ortasına yeteri kadar ceviz ekliyoruz. Cevizi ben iri parçalar halinde yaptım ki yerken daha lezzetli bir şekilde ağza gelsin ve şöyle açık kısmı birleştirerek kapatıyoruz. Bir poğaça kapatır gibi şöyle de yuvarlıyoruz. Ve süsleme amacıyla üstüne bir bıçak yardımıyla şöyle çizgiler atıyoruz. Bunu tarakla da yapan arkadaşlar var ama ben mutfakta tarak kullanmadığım için, temiz olsa bile, kullanılmamış olsa bile ki öyle olması lazım, kullanmadığım için kullanmıyorum yine de burada bıçakla bu şekli verdik. Ve şu şekilde damla şeklinde birleştiriyoruz. Ve bir adet de bademi ortasına yerleştirdikten sonra şu şekilde damla tatlımızın hamurunu daha önceden yağlamış olduğumuz fırın tepsisinin içine koyuyoruz.
Ve bütün hamurumuzu damla şekli vererek şekillendirdik. Şimdi fırınımızı 180 derecede alt üst ayarda daha önceden ısıtmıştık. Damla tatlılarımızı kızarmaları için fırına gönderiyoruz. Damla tatlılarımızın kurabiye kısmı, hamur kısmı fırından çıktı, nar gibi kızarmışlar. Çok da güzel görünüyorlar. Şimdi ilk sıcakları çıkıncaya kadar ben şurada görmüş olduğunuz borcama aktaracağım. Sonra da soğuk şerbetle şerbetleyeceğim. Şerbetimiz de oda sıcaklığına gelmişti. Hemen şöyle hazırlamış olduğumuz tatlılarımızın üzerine şerbetini döküyoruz. Şerbetini de verdikten sonra tatlılarımızı yaklaşık 1-2 saat kadar şerbetin içinde dinlendireceğiz. Daha sonra servis aşamasına gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir görüntüleri var. Kokuları da çok güzel oldu. Denemek isteyenler için, hala bayrama tatlısını yapmamış olanlar için çok güzel, pratik bir alternatif olacaktır. Tavsiye ediyorum, muhakkak deneyin. Şimdiden iyi bayramlar. Deneyecek olanlara da kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.